2 Temmuz iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizlere toplamda 4 adet mücadele yorumlayacağım. İlk maçımız 17.00'da oynanacak olan Jerv Haugesund mücadelesi. Ev sahibi son 5 maçta 1 galibiyet 4 mağlubiyet alırken deplasman ekibi son 5 maçta 2 beraberlik 3 galibiyet aldı. Benim bu maçtaki tahminim deplasman ekibi bu maçta en az 2 gol atar. Deplasman 1.5 gol üstü. Bunun da oranı 1.70. İkinci maçımız Lahti Inter Turku mücadelesi. Benim bu maçtaki tahminim direkt maç sonucu 2. Inter Turku bu maçı kazanır. Helsingborg Kalmar mücadelesi. Ev sahibi son 5 maçta 1 galibiyet 4 mağlubiyet alırken deplasman ekibi son 5 maçta 3 galibiyet 1 mağlubiyet 1 beraberlik aldı. Benim bu maçtaki tahminim Kalmar bu maçta 2 gol atar. Deplasman 1.5 gol üstü. Bunun da oranı 1.95. Son maçımız Odds BK Bodo Glimt mücadelesi. Deplasman ekibi son 5 maçta 4 galibiyet 1 mağlubiyet alırken ev sahibi son 5 maçta 3 galibiyet 1 mağlubiyet 1 beraberlik aldı. Benim bu maçtaki tahminim bu maçta her iki takım 1 gol atar. Karşılıklı gol var. Bunun da oranı 1.39. İdeal kombine önerime gelecek olursak Odds BK Bodo Glimt karşılıklı gol var. Helsingborg Kalmar mücadelesi deplasman 1.5 gol üstü. Hepinize bol şans dilerim.